Merhaba arkadaşım. Para Babası kanalına ilk defa geldiysen bilmek istersin diye düşündüm. Adım Sait. Güller ve Göller yöresinden yayın yapıyorum. Araba nasıl alınır, nasıl satılır, ne kadar kâr edilir? Ayrıca evdeki mikrodalga fırından cep telefonuna, televizyona, hatta koltuk takımına varana kadar nasıl en iyi fiyata hızlıca satılır, yenileri çok uygun fiyata nasıl alınır, hayat standartlarımı ona katladığım tüm alışveriş sırlarımı paylaşıyorum. Bu konulara ilgin varsa hoş geldin. Abone olmayı unutma ki ilk tekliflerden haberin olsun.
Evet, siyah hangisinde? Siyah. Aferin kız.
Bu arada unutmadan söylemeliyim. Kanal ismi Para Babası ama aynı zamanda üç çocuk babasıyım. Bazen çocuklarla ilgili videolar görürseniz de lütfen kızmayın. İnanın araba videolarından daha çok keyif alırsınız. Karantinada yapılacaklar top listesinin bir numarası kitap okuma saati. O saat geldiğinde kitap okuyabilen kitap okuyacak. Okuyamayan ise boyayacak. Film ve T V saati olmayan bir karantina olur mu? Aa, çok önemli bir detay daha var. PlayStation ve bilgisayar oyunlarını ortadan kaldırdıktan sonra çocuklar çok üretken bir hale geldi. Şimdi çocuklara YouTube vesaire engelledim. PlayStation'da kaldırdım. Kızdırdılar beni, geçen gün ceza verdim. İyi ki yapmışım ya, çocuklar üretken oldu ya, bir şeyler üretmişler. Şu anda kendileri bilgisayar yapmışlar, arkadaşıyla online oyun oynuyorlar göya. Bak göstereyim şimdi.
Kardeşim seni koruyorum. Hadi gel lan. Hadi gel lan. Geceme saldıramazsın lan. Gel lan buraya.
Vay yavrum benim, şu anda ne yapıyorsunuz?
Gel. Fortnite oynuyoruz PlayStation gibi.
Fortnite oynuyorsunuz ha? Şu bilgisayar sistemi de güzel olmuş. Bayağı bir ofisikal olmuş yani.
Baba ben yap.
Şu kablo nereye bağlanıyor?
Bağlı, burada bir cam var.
Bu cep telefonu ne yapıyorsun babacığım? Bunlar iş görüşmesi için mi?
Olsun.
E şimdi akşama kadar elimizde kamerayla gezip de sağda solda kendimizi çekince röportajdı şuydu buydu derken çocuk da heves ediyor tabii.
Baba korona virüsü tatili nasıl geçiyor?
Ya bebeleri yemliyorum.
<laughs>
Al sen de yemleyeyim.
Ha, ben ya.
Abi böyle geçiyor koronavirüs. Bizdeki koronaları sayayım sana.
Aha.
Korona bir, korona iki, korona üç.
Ama bu oyunların, sehpa oyunlarının en zevklerinden bir tanesi de çay tabağı futbolu koydum ismini. Ama şöyle hatırlatayım size. Bizim çocukluğumuz zamanında hatırlarsınız. Çivilerin çakıldığı, demir bozuk paralarla oynadığımız futbol oyunu vardı ya. Yani biraz daha büyük hali olarak düşün.
Dedim dokunmayın şunlara. Kerem, şu benim kalem.
Evet.
O ikisi senin kalem, tamam mı? Herkesin bir kere vuruş hakkı var.
Evet.
O nereden başlasın? Benim kaleden başlıyoruz, tamam mı? Sıra sende, sen vuruyorsun.
Kalem.
Kale kaleye vurma, tek vuruş.
Buradan.
Hah, dokunma evlat. Ha, ha.
Buradan baba.
Dur. Oo, gol, bravo, bravo, bravo. <laughs>
Ama ben iki oldum değil mi baba?
Evet, bir bir olduk, bir bir.
Ben ben iki olmadım baba.
Ben ne? Bir bir olduk. Sen bir, ben bir.
Tamam.
Heh.
Kalemden başlayayım baba.
Evet, bir gol daha atınca size geçecek. Aaaa! Hey, iki sıfır. Çak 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 çak.
İki bir.
iki bir, iki bir, iki bir.
Biraz.
Bunlar e, birer çay tabağı gördüğünüz gibi. Biz çay tabağı kullandık.
Şimdi ben vuracağım.
Siz isterseniz bardak, çanak, çömlek veyahut da böyle ağır bir şey varsa. Hani oynadığınız şey plastik, onu da göstereyim. Dama takımların içinden çıkan plastik materyal var ya. Onlardan biraz hafif olması güzel oluyor.
Buradaydı bu sefer bu.
Sen nereye girdin babacığım?
Ha. <laughs> Gol atarım ben baba.
Vur.
Lan kendi kalesine attı. <laughs>
Kendi kalesine attı. Hadi sen başlıyorsun şimdi, hadi.
Baba çok
Hadi başla.
Baba çok sıcak.
Olmadı, bir daha. Miray iki tane vurma hakkı var. Başla. Olmadı. Hadi bir de şuradan. Bir de şuradan vuracak Miray şimdi. Miray gel iki kere vur. Hadi şöyle şunu şunu hadi hadi.
Bir kere oldu baba bu.
Şuradan geçecek Miray bak. Şuradan şöyle geçireceksin, tamam mı? Hadi.
Allah'ım ya Rabbim. Sen niye atamıyorsun?
Miray bak.
Oyuncuların yerini değiştirip daha ne yapalım yani? Olmadı mı olmuyor. Vermemiş Mahmut ne yapsın? Mahmut. <laughs>
Ya Miray oraya koymuyor.
Ellerini elini almayacaksın mı taşı yerden?
Miray buraya koy taşı.
Heh. Bak bardakları kırmayın şey, şey. Ondan sonra bir de fırça yemeyelim durduk yere etkinlik yapalım derken.
Miray buraya. Tamam hadi bak.
Buraya Miray nereye nişan alıyorsun? Şunun arasından. Burası gale bir tanem. Buradan geçireceksin topu.
Ha.
Bir daha bir daha dur. Miray'ın iki hakkı var.
Bitti baba.
Hadi.
Şimdi sen bitti.
Oley işte bu. Çak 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 çak.
Baba iyi izle beni.
Heh, heh, hadi. Oradan tek şut. Hadi be.
Hayır be.
Ne? Sana da çak. Hadi sana da çak. Hadi be sana da çak.
Vuracaksın baba. Direkt girdi.
Bir diğer sehpa oyunu. Bul karayı ye tatlıyı.
Şimdi oyunumuzun ismi ne biliyor musun? Bak. Bul karayı, al parayı. Biz bunu değiştirdik. Oyunumuzun ismi Bul karayı, al tatlıyı. Burada tatlı var. Kim bulursa karayı tatlıyı o yiyecek, tamam mı?
Hmm.
Evet, bak şimdi.
Ama ben kareyi bulmayacağım.
Bak. Şu siyah, tamam mı? Bunu bir tane bardağın içine koydum. Bunlar da boş bardaklar. Sen karşıma geç, otur oraya. Siyahı şunun içine koydum. Şimdi karıştırıyorum Miray. Karıştırıyorum.
Evet, siyah hangisinde?
Siyah.
Aferin kız, tatlı yiyeceksin gel. <laughs>
Hala çekiyor sizi, başlattım.
Baba.
Hı.
Bunda da
Videomuz oldu arkadaşlar.
Aa! Ay, hiçbirisi de çıkmadı. Nereye gitti bu?
Aa, sihirbaz.
<laughs> Ben kazandım, ben tatlıdan yiyeceğim.
Hayır baba ama sen de bilemedin.
Karantina sürecinin en can sıkıcı olaylardan bir tanesini biliyor musun? Lanet olası ödevler. Ben çocukken de ödev yapmayı hiç sevmezdim. Baba oldum, hala daha ödev yapmayı sevmiyorum. Sanırım çocuklarım da bana çekmiş.
Wow. Wow.
Ne yaptın sen? Oy.
Bir daha yap.
Hadi bakalım.
Bir,
Ben de çekeyim mi? Ben de çekeyim mi? O geçti.
Geçti baba, geçmiyor.
Bir. Ay.
Baba geçmiyor.
Olmuyor mu? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. beşten sonra hangi sayı geliyor?
Anne buradaymış o. Ya.
Şöyle boş yere yap.
Şey yapayım.
Sen buna sekiz mi diyorsun?
Evet, sekiz koca bir şey. Aa!
Bu şekilde ödev yapamayız lan. Çok ciddiyetsiz gördüm seni.
Ama ne yapayım? Kayıp duruyorum.
Gel hadi gel.
Ay tutmuyorum.
Evde çocuklarla yapabileceğiniz en önemli etkinliklerden bir tanesi de icatçılık oyunu. İcatçılık derken YouTube üzerinden farklı kaynaklardan bir şey bulun. Kartondan yapılabilecek materyaller olabilir. Mesela biz robot eli yapmaya çalıştık. Çok eğlenceli oldu. Yapmak isteyenler için kısaca malzeme listesini vereyim. Karton, silikon, pipet, ip ve yetenekli bir baba gerekiyor.
Elimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir like yapayım. Şöyle. Heh, like. Aynı zamanda bunda neler yapılabilir?
Oh, oh, oh.
<laughs> Sevebilirsiniz. Şöyle sevebilirsiniz. Cici. Cici. Bak makas alacağım Kerem gel. Şu iki tanesiyle oluyor makas.
Ay Allah. Ay.
Kaşıma yapabilirsin.
Ah.
Şöyle kaş kaşıma yapabilirsiniz.
Gıdıklanıyor daha doğrusu.
Ne yapabilirsiniz? Sırtınızı kaşıyabilirsiniz. Şöyle.
Ah, mis gibi kaşıyor kaşıyor.
Kaşıyor değil mi Kerem?
Kaşıyor kaşıyor.
Oo, şu ne?
Küfür yaptım.
Hayır.
Küfür yaptım. Küfür yaptım.
<laughs>
Ben, baba ben yapayım mı bir de? Oldu. Çıkacak baba.
Bak. Subhanallah. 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 Şöyle. Sonra rakibine diyeceksin ki gel gel gel. Hadi gel.